Başkanlık sistemi gerçekten Türkiye'ye uygun mu? Dört temel sebeple hayır diyorum. 1. Başkanlık sistemi tarihimizin ve geleneklerimizin sistemi değildir. Tarihimize baktığımızda Türkiye'nin tarihi sistemi parlamenter sistemdir. Sadece Cumhuriyet'le değil, Osmanlı'nın son dönemlerinde başlamıştır parlamenter sistem uygulaması. 2. Başkanlık sistemi bölgemizin sistemi değildir. Tüm Avrupa'da uygulanan sistem parlamenter sistemdir. Bir iki ülkede yarı başkanlık denilen sistem vardır. Ancak o sistemde özünde bir parlamenter sistemdir. Çünkü hükümetin meclis tarafından düşürülebildiği her sistem parlamenter sistemdir. 3. Başkanlık sistemi dünyada istikrarlı demokrasi getiren bir sistem değildir. Bakınız, OECD resmi rakamlarına göre başkanlık sistemiyle gelişen demokrasilerde parlamenter sistemle gelişen demokrasilere göre iki misli darbe olmuş. Çünkü başkanlık sisteminin istikrarlı demokrasi getirmesi son derece zordur. Bunu başarmış neredeyse tek ülke ABD'dir ve bunun ABD'ye özel birçok yapısal sebebi vardır. Bunu yazılarımda anlatıyorum. Peki neden istikrarsızlık üreten bir sistemdir? Çünkü başkanlık sisteminde katı güçler ayrılığı ve denge denetim mekanizmalarından dolayı başkan ve meclis farklı siyasi görüşlerden olduğunda çok sık sistemde kilitlenmeler yaşanır. Kilitlenmeler de erken seçimlere, koalisyonlara, darbelere yol açar. Bakınız, başkanlık sisteminin en yaygın olduğu kıtaya, Latin Amerika, 190 anayasa denemesi yapılmıştır. Sayısız darbe, erken seçim ve koalisyon yaşamıştır Latin Amerika. Tam tersi katı güçler ayrılığı ve denge denetim mekanizmaları doğru kurulmadığında da bu sefer de başkanlık sistemi otoriter rejimlere yol açmıştır. Özetle başkanlık sisteminin istikrar ve demokrasi getirmesi son derece güçtür. 4. Başkanlık sistemi üniter devletlerin sistemi değildir. Başkanlık sistemleri ağırlıklı olarak federasyonlar da için düşünülmüştür ve federasyonlar için tasarlanmış bir sistemdir. Dünyanın en büyük ülkelerin olduğu G20'de sadece 6 ülkede başkanlık sistemi var ve bunların hepsi federatif yapıda. Yani eyaletlere bölünmüş ülkeler. Latin Amerika'da da başkanlık sisteminin ana kıtasında halkın 3'te 2'si federasyonlarda yaşıyor.
Diğer bir videomda bunun da sebeplerini anlatıyorum. Tüm bu dört temel sebepten dolayı çok basit bir şey söylüyorum. Tarihimize, geleneklerimize, bölgemize, üniter devlet yapımıza en uygun sistem olan ve dünyada da en fazla istikrarlı demokrasi getirmiş, en denenmiş sistem olan parlamenter sistemden sakın şaşmayalım. Zengin doğal kaynakları olmayan ülkemizde iş ve aş için her yıl milyarlarca lira uluslararası ve yerli yatırıma ihtiyaç vardır. Hukuk sistemine güven azalınca bu yatırımlar da azalır ve ekonomi etkilenir. Bakınız, son bir yıldır bu konular konuşulduğundan beri ülkemize uzun vadeli doğrudan yatırımlarda %72'lik düşüş olmuştur. Avrupa Birliği ile müzakereler başladığında yılda 20-25 milyar dolar aralığına çıkan bu yatırımlar bu yıl 2016'da herhalde 4-5 milyarı geçmeyecektir. Kişi başı milli gelir gerilemeye başlamıştır. İşsizlik %11'in üstüne çıkmıştır. Bunlar kötü işaretler. Halkımız için fakirleşme işaretleri. Bırakın zedelenen adalet, hak, hukuk duygusunu, şu an ülkemizin sırf ekonomik açıdan bile bir sistem macerasına atılması lüksü kesinlikle yoktur.